Hoş geldiniz. Bugün e, sizin için özel olarak derlediğimiz bazı kaynaklara, daha doğrusu özellikle ziyaretçi kardeşlere yemek ikramının adabı başlıklı metne odaklanacağız.
Evet.
Konumuz misafir ağırlama sanatı. Ama hani bildiğimiz kurallar listesi gibi değil de İslam geleneğindeki yeri, faziletleri ve en önemlisi incelikleri yani adabı.
Hı hı.
Amacımız da bu kaynaklardaki e, çarpıcı noktaları birlikte sizin için biraz daha açmak, anlamlandırmak.
Kesinlikle. Bu konu yani sadece bir sofra kurmaktan çok daha fazlası aslında.
Evet.
Kaynaklarınızın da işaret ettiği gibi bu gelenek e, insanlar arası bağları, özellikle de kardeşlik, dostluk ilişkilerini besleyen köklü bir kültürel ve şey manevi pratik.
Hmm.
Hedef sadece karınları değil, kalpleri de doyurmak. İkramı bir gönül alma vesilesi yapmak yani.
İlk dikkatimi çeken ve gerçekten düşündüren bir söz var. Cafer bin Muhammed'e atfediliyor.
Evet.
Diyor ki, kardeşlerinizle sofra başında oturduğunuzda oturmayı uzatın, zira o saat ömrünüzden sayılmaz.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok güçlü bir ifade bu. Yani o anlar o kadar değerli ki sanki zaman bile farklı akıyor. Neden bu kadar büyük bir önem verilmiş olabilir ki bu birlikteliğe?
Bu sadece böyle şiirsel bir ifade değil aslında, temel bir prensibi gösteriyor.
Hı hı.
Kaynaklar diyor ki bu eylemin, yani kardeşlerle sofrada oturup onlara ikram etmenin hem bu dünyada hem de ahirette somut faydaları var.
Mesela?
Mesela Hasan-ı Basri gibi e, erken dönem İslam alimlerinden biri diyor ki, kişinin kardeşlerine ikram için harcadığı paranın hesabı sorulmayacak.
İlginç.
Hatta daha da ileri gidiyor, Allah'ın bundan sual etmeye istihya edeceği, yani bir nevi hicap duyacağı belirtiliyor.
Vay canına.
Bu da cömertliğin ne kadar değerli görüldüğünü gösteriyor aslında.
Yani yapılan harcama bir tür manevi yatırıma dönüşüyor ve hesap dışı kalıyor gibi. Bu ilginç bir teşvik gerçekten.
Evet evet ve sadece bu da değil, sofra kurulu kaldığı sürece meleklerin ev sahibine dua ettiği de rivayet ediliyor.
Öyle mi?
Yani o bereket sadece yiyenlere değil, ikram edene de sürekli bir manevi geri dönüş sağlıyor. Paylaşmanın kutsandığı bir atmosfer yani.
Bir de aç bir mümin kardeşi doyurmanın değeriyle ilgili çok e, çarpıcı bir anlatım var. Hadisi kutsi olarak aktarılıyor.
Evet, o da çok meşhurdur.
Allah'ın kıyamet günü kuluna açtım beni doyurmadın diyeceği anlatılıyor. Kul şaşırıp sen alemlerin Rabbiyken ben seni nasıl doyururum deyince cevap şu: mümin kardeşin açtı, onu doyursaydın beni doyurmuş gibi olurdun.
Aynen öyle.
Bu yani bireyler arası yardımlaşmanın ne kadar ulvi bir seviyeye çıkarıldığını gösteriyor, değil mi?
Kutsallığını vurgulayan çok güçlü bir metafor bu.
İnsana yapılan iyilik doğrudan Yaradan'a yapılmış gibi sanki.
Aynen öyle. Bir başka hadiste ise bu amelin karşılığı daha da somutlaştırılıyor.
Nasıl?
Bir din kardeşini doyana kadar yedirip içirenin cehennem ateşinden çok uzak tutulacağı belirtiliyor. Hatta uzaklık, yani arada yedi hendek ve her hendek arası beş yüz yıllık mesafe gibi devasa ölçülerle tasvir ediliyor.
İnanılmaz.
Yani bu sembolik de olsa amelin manevi karşılığının büyüklüğünü zihinlerde canlandırmak için kullanılmış bir ifade.
Bu tür teşvikler işin manevi boyutunu gerçekten çok güçlü kılıyor. Toplumsal bağların önemi de sıkça vurgulanıyor anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Hazreti Ali'nin sözü mesela çok güzel bir örnek. Bir ölçek yemek üzerine kardeşlerimi toplamak bana bir köle azat etmekten daha sevimlidir.
Düşünün yani, köle azat etmek gibi büyük bir iyilikten bile daha değerli görüyor dostlarla bir araya gelmeyi.
Evet, ya da İbni Ömer'in yolculukta azığını arkadaşlarına ikram etmeyi kişinin kereminden yani cömertlik ve asaletinden sayması.
Hı hı.
Sahabenin genel olarak yemekte toplanmayı güzel ahlaktan sayması da bunu destekliyor.
Peki bu kadar fazilet, bu kadar teşvik varken işin bir de uygulama boyutu var. Yani adab kısmı.
Tabii.
Kaynaklar bu konuda ne diyor? Sadece iyi niyet yetmiyor sanırım, değil mi?
Elbette, niyet çok önemli ama kaynaklar işin inceliklerine yani adaba da büyük önem veriyor. Ve ilginç bir şekilde bu adab kurallarının önemli bir kısmı misafirle başlıyor.
Misafirle mi?
Evet, ilk kural oldukça temel. Özellikle yemek saatlerini kollayarak yani insanların tam sofraya oturacağı vakitleri hedefleyerek davetsiz misafir olmamak gerekiyor.
Ha, anladım.
Kaynakta Ahzab suresindeki bir ayete de atıfla bunun hoş karşılanmayan ani bir baskın gibi olduğu belirtiliyor. Yani yemek vakti bir uğrayayım düşüncesi pek tavsiye edilmiyor.
Anlıyorum. Yani ev sahibini hazırlıksız yakalamamak, zor durumda bırakmamak esas. Peki, diyelim ki kişi tamamen tesadüfen, habersizce yemek vaktine denk geldi. Olur ya bazen.
Olabilir tabii.
O durumda ne yapmalı? Kaynak izin verilmedikçe yememeli diyor. Ama bizim kültürümüzde bilirsiniz, ev sahibi genellikle ısrar eder, buyurun oturun, aç gitmeyin der. E, burada nasıl bir denge kurulmalı?
İşte orası gerçekten incelik isteyen bir nokta. Kaynaklar diyor ki misafir ev sahibinin teklifinin içten mi, yoksa sadece nezaketten, belki biraz da utandığı için mi hayaen ifadesi kullanılıyor, yapıldığını anlamaya çalışmalı.
Hı hı. Yani bir nevi niyet okuma gibi mi?
Biraz öyle, evet. Eğer teklifin sırf mahcubiyetten yapıldığına dair bir his oluşursa, o zaman bir bahane bularak, taallül ederek deniyor buna, yememek daha uygun görülüyor.
Evet.
Bu hem ev sahibini rahatlatmak hem de kendi vakarını korumak anlamına geliyor.
Bu gerçekten hassas bir durummuş. Neredeyse bir tür sosyal zeka testi gibi. Ama ilginç bir istisna da belirtilmiş.
Nedir o?
Eğer kişi gerçekten açsa ve niyeti sadece karnını doyurmak değil, aynı zamanda ev sahibine ikram sevabı kazandırmaksa, O zaman yemek niyetiyle bir kardeşini ziyaret etmesinde bir sakınca görülmüyor.
Aa, evet.
Peygamber Efendimiz ve arkadaşlarının bu niyetle bazı sahabelere Abu Heysem, Abu Eyyub el-Ensari gibi ziyaret etmeleri örnek veriliyor.
Evet, niyet burada belirleyici oluyor. Hatta daha da ileri giden bir durum var. Eğer ev sahibi evde olmasa bile onun sizin yemenizden kesinlikle memnun olacağını biliyorsanız, ev sahibi yokken mi?
Nasıl yani? Evet, eğer o derece samimiyseniz ve eminseniz, onun evindeki yiyeceklerden yemenize izin veriliyor. Nur suresindeki sadiklerinizin, dostlarınızın evleri ifadesi buna dayanak gösteriliyor.
Sadik, yani gerçek dost.
Aynen. Sadik kavramı burada kilit. Hasan Basri'nin bir dostunun dükkanından izinsiz bir şeyler yemesi ve bunu Nur suresindeki ayetle açıklaması bu derin güven ilişkisini gösteriyor.
Vay be!
Ona sadik kimdir diye sorulduğunda verdiği cevap da çok anlamlı. Nefsin kendisine varıp huzur bulduğu, kalbin onunla mutmain olduğu kimsedir.
Çok güzel bir tanım.
Yani öyle bir güven ilişkisi ki izin formalitesinin ötesine geçiyor, anlıyor musunuz?
Anlıyorum, anlıyorum. Bu sadik tanımı gerçekten güzelmiş, ilişkinin derinliğini vurguluyor. Misafir adabı ile ilgili bir diğer önemli noktada, belirli bir yemeği istememek veya teklif etmemek, iktinah deniyor buna.
Evet, iktirah. Sebebi açık aslında. Ev sahibini zora sokmamak, eğer ev sahibi iki seçenek sunarsa, Peygamberimizin yaptığı gibi ev sahibine en kolay geleni seçmek tavsiye ediliyor.
Evet, o da önemli bir sünnet.
Bu konuda Selman-ı Farisi'nin yaşadığı bir olay anlatılıyor ki oldukça ders verici.
Evet, Selman biliyorsunuz İran asıllı ve İslam'ı ilk kabul edenlerden, çok değerli bir sahabi.
Evet.
Onun misafiri önüne konan arpa ekmeği ve tuzun yanına bir de kekik sater isteyince Selman gidiyor, matarasını rehin bırakıp kekik alıp geliyor.
Matarasını rehin bırakıyor.
Evet, sonra da misafire dönüp eğer rızkına kanaat etseydin benim mataram rehine gitmezdi diyor.
Oo, bayağı sert bir ders olmuş.
Evet, yani belki günümüz hassasiyetlerine biraz sert gelebilir ama kanaatin ve ev sahibini zora sokmamanın önemini vurgulayan çok çarpıcı bir anekdot bu.
Gerçekten de doğrudan bir mesaj. Peki bu kural mutlak mı? Yani misafir hiçbir zaman e, arzusunu dile getiremez mi?
Hayır hayır, bu kuralın da istisnası var. Yine iş dönüp dolaşıp samimiyet ve anlayışa dayanıyor.
Nasıl yani?
Eğer misafir ev sahibinin bu istekten rahatsız olmayacağını, hatta belki memnun olacağını ve bunu yerine getirmenin ona kolay geleceğini biliyorsa o zaman istekte bulunmakta bir sakınca yok.
Hmm.
Hatta İmam Şafii'nin bir örneği var. Misafir olduğu alim Zaferani'nin yemek listesine kendi eliyle bir yemek ekliyor.
Kendi mi ekliyor?
Evet. Ve Zaferani bundan o kadar memnun oluyor ki bir cariyesini azat ediyor bu sevinçle.
İnanılmaz. Demek ki bazen hoş bile karşılanabiliyor.
Aynen öyle. İlişkinin niteliği ve karşılıklı anlayış burada her zaman belirleyici oluyor. Yani katı kurallar değil de duruma göre şekillenen bir nezaket bu. Anladım, çok ilginç gerçekten. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım isterseniz. Ev sahibinin dikkat etmesi gerekenler.
Tabii, ev sahibinin adabı da çok önemli.
Kaynaklarda en çok vurgulanan ilkelerden biri tekellüften kaçınmak. Yani aşırı külfete girmekten, gösteriş yapmaktan uzak durmak. Peki bu tekellüf tam olarak ne demek? Sadece pahalı yemek sunmak mı yoksa daha geniş bir anlamı mı var?
Tekellüf genellikle evet, kişinin normalde kendisinin veya ailesinin yemediği, sırf misafir geldi diye özel olarak hazırlanan daha kaliteli veya pahalı yiyecekleri sunmaya çalışması olarak tanımlanıyor. Ama dediğiniz gibi daha geniş bir anlamı var.
Ne gibi?
Mesela Fudayl bin İyaz gibi ilk dönem sufilerinden birinin sözü çok düşündürücü. İnsanlar ancak tekellüf yüzünden birbirleriyle ilişkilerini kestiler, diyor.
Bu çok çarpıcı. Neden peki?
Çünkü aşırı külfet hem ev sahibini yorar hem de misafirin bir daha gelmesini veya ev sahibinin tekrar davet etmesini zorlaştırır. Sürdürülebilir olmaz yani.
Bu çok mantıklı. Yani tekellüf aslında ilişkilere zarar veren bir şeye dönüşebiliyor zamanla.
Aynen öyle. Sırf misafire iyi görünmek için borca girmek, istikraz deniyor. Veya ailenin rızkından kısmak da tekellüfün bir parçası sayılıyor ve kesinlikle tavsiye edilmiyor.
Hmm.
Hazreti Ali'nin bir daveti kabul ederken koştuğu üç şart vardı ya, onlar bu konuda çok net bir çerçeve çiziyor aslında.
Neydi onlar?
Çarşıdan benim için özel bir şey almayacaksın, evde olanı benden saklamayacaksın ve aile efradına bu yüzden eksiltme yapmayacaksın.
Çok net.
Yani temel ilke şu, elde ne varsa onu, mahazar deniyor buna.
Mahazar.
Evet, mevcut olanı, onu samimiyetle, gönül hoşluğuyla sunmak. Gösteriş değil, paylaşım önemli.
Bu yaklaşım aslında misafir ağırlama stresini de bayağı azaltır herhalde.
Kesinlikle.
Cabir bin Abdullah isimli sahabenin misafirlerine sadece ekmek ve sirke ikram edip, tekellüften men edilmeseydik size başka şeyler hazırlardım demesi.
Evet.
Veya Selman'ın Peygamberimizin elimizde olmayan şey için kendimizi zorlamamamızı emrettiğini aktarması bu sadeliği destekliyor.
Hı hı.
Hatta Enes bin Malik ve diğer sahabelerin bazen misafirlerine kuru ekmek parçaları ve pek de iyi olmayan hurma ikram edip, Sonra da şu soruyu sormaları çok manidar geliyor bana.
Ne sormuşlar?
Hangisinin günahı daha büyük bilemiyoruz. Elindekini küçük gören ev sahibinin mi yoksa önüne konanı küçük gören misafirin mi?
Çok düşündürücü değil mi? Hem ev sahibine hem misafire bir ders niteliğinde bu.
Kesinlikle. Yani sunulanın maddi değerinden çok sunuş biçimindeki samimiyet ve misafirin de bunu takdir etmesi önemli.
Aynen öyle. Ancak bu sadelik ilkesi misafirin arzularına tamamen kulak tıkamak anlamına da gelmiyor.
Öyle mi?
Evet, ev sahibinin misafiri iştahlandırması, teşyi deniyor buna. Yani canın bir şey çekiyor mu gibi sorularla onun arzusunu sorması, iltimas da adabın bir parçası. Hatta çok sevap olduğu belirtiliyor.
Aa, yani sormak da mı adap?
Evet, uygun bir şekilde samimiyetle sormak. Bir mümin kardeşinin arzusunu yerine getirip onu sevindirmenin Allah'ı sevindirmek anlamına geldiği, bunun karşılığında binlerce sevap yazılacağı, günahların silineceği, derecelerin yükseleceği gibi büyük müjdeler veriliyor hadislerde.
İlginç. Yani bir yandan külfete girme, elindekini sun deniyor. Diğer yandan da misafirin gönlünü hoş et, arzusunu sor deniyor. Bu ikisi arasında nasıl bir denge kurulacak peki?
İşte bu denge, ev sahibinin kendi durumunu bilmesi ve misafiriyle olan ilişkisine göre hareket etmesiyle kuruluyor. Yani imkanlar dahilinde zorlanmadan, samimiyetle misafirin gönlünü almak esas olan.
Anladım.
Sufyan es-Sevri isimli bir başka alimin yaklaşımı da bu dengeyi güzel gösteriyor. Diyor ki, misafire sana yemek ikram edeyim mi diye sormak pek doğru değil.
Neden?
Yani varsa sormadan ikram et. Yerse ne âlâ, yemezse kaldırırsın. Böyle daha nazik buluyor.
Ha, teklif etme yani, direkt sun.
Aynen. Yine aynı zat, eğer yemek ikram etmeyeceksen, sırf laf olsun diye evdeki yemeklerden de bahsetme diyor. Bu da bir incelik.
Anlıyorum. Yani ikram edilecekse doğrudan etmek, edilmeyecekse konusunu hiç açmamak gerekiyor. Bu da mantıklı. Bir de farklı misafir gruplarına farklı yaklaşımlar önerilmesi ilginç geldi bana.
Evet, o da var.
Alimler yani fukaha gelirse onlara ilmi bir mesele sorun. Çünkü onların hoşuna gidecek olan budur diyor. Kur'an okuyucuları yani kurra gelirse onları namaz kılmaya teşvik edin gibi.
Evet, bu da misafirin kimliğine, beklentisine ve durumuna göre davranmanın önemini gösteriyor. Yani herkese ilgi alanına, ihtiyacına göre bir ikram sunmak gibi düşünebiliriz.
Güzel bir bakış açısı.
Son olarak kaynaklar yemek yeme adabını kiminle yendiğine göre üçe ayırıyor.
Bu da önemli.
Nasıl ayırıyor?
Fakirlerle yerken İsar yapmak. Yani onları kendine tercih etmek, en iyi lokmayı onlara vermek.
Hmm.
Kardeşler, yani ihvan, samimi dostlarla yerken inbisat içinde olmak. Yani rahat, neşeli, samimi bir ortam yaratmak.
Tamam.
Daha resmi davranmak. Bu da sosyal duruma göre davranışları ayarlamanın bir gereği.
Gerçekten de bu kaynaklar, yani basit bir yemek ikramı etrafında ne kadar derin bir ilişki ağı, ahlaki değerler ve sosyal incelikler örüldüğünü gösteriyor.
Kesinlikle.
Kardeşlik, cömertlik, nezaket, samimiyet, kanaat, duruma göre davranma hepsi iç içe geçmiş durumda. Tüm bu detaylar, bu incelikli kurallar dizisi aslında bize ne söylüyor? Yani özünde ne var bu adap anlayışının?
Özünde bence ilişkileri koruma ve geliştirme amacı var diyebiliriz.
Evet.
Bu kuralların temel hedefi hem misafire hem de ev sahibine gereksiz bir yük veya sıkıntı vermeden sevgi ve saygıya dayalı bağları güçlendirmek aslında.
Hmm.
Gösterişten, yapmacıklıktan, maddi külfetten kaçınıp samimiyeti, gönül almayı ve paylaşmayı öne çıkarmak. Karşılıklı anlayış, birbirinin durumunu gözetme ve rahat bir etkileşim ortamı yaratma çabası, işte bu, bu geleneğin ruhunu oluşturuyor bence. İkram, bir bağ kurma ve o bağı besleme aracı olarak görülüyor.
Bu derinlemesine baktığımızda bir de günümüzün hızlı yaşam temposu ve belki de biraz farklılaşan misafirlik anlayışlarımızla karşılaştırdığımızda aklımıza şu soru geliyor ister istemez.
Nedir o?
Bu kadim adabın ruhunu, yani o samimiyeti ve ilişkiyi merkeze alan anlayışını modern hayatımıza nasıl daha iyi yansıtabiliriz acaba? Belki de mesele sadece kuralları harfiyen uygulamak değil de onların ardındaki temel değeri, yani insan ilişkilerine özen gösterme ve samimiyeti koruma ilkesini bugünün koşullarında yeniden keşfetmektir. Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta.
Belki bu konu üzerine biraz düşünmek hepimize farklı kapılar açabilir. Bizimle bu keyifli keşif yolculuğuna katıldığınız için çok teşekkür ederiz.